Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Böyle bir giriş yaptık. 2022 öncelikle hepimize sağlık, huzur getirsin dedik ve bulduk arkadaşlar. Ama neyi bulduk? Belamızı <laughs> bulduk. Her zamanki gibi benim sevgili bebeğim, canım aşkım, Leyla'cığım.
Evet.
Göster aşkım, bilekliklerimizi göster.
Bu gurur hepimizin. Ya şöyle <laughs> göster.
Bu gurur. Başka türlü yapamazdım. Ya hep ya hiç arkadaşlık dediğim bunu gerektirir.
Tabii canım. İşte. Şöyle aç. Alnın akıyla. <laughs> Göster. İşte ne zaman yedim bilmiyorum, hurmalar tırmaladı.
Vallahi ben hiçbir hurma yemedim. Gayet evimdeydim genelde.
Hı.
Bir doğum günümde o şu yemek yedik. Ama orada olsaydık hepimiz olurduk.
Evet. İşte nereden geldi orası da meçhul işte.
Evet.
Ben de bulamıyorum. Anladın? Yok.
Evet.
Çok düşündüm.
Neyse arkadaşlar. Bilekliklerimizi taktık. Bu arada içine giren
Isırma be. Ha.
şeyi be attım hı. Bilekliklerimizi taktık. Bir 5-6 gün Leyla'da kalacağım. Çünkü Leyla, ben, Doğukan ve Büşra <laughs> böyle yapayım.
Karantina.
Dördümüz de pozitifiz.
Şöyle
İki arkadaş kendi evlerinde izole olur iken ben kendi evimde izole olamadım. Çünkü anam ve kardeşim çok konuştular. O yüzden ben de pılımı pırımı pırım pılımı pırtımı topladım ve buraya geldim.
düşündüm.
Şimdi size yaşam alanımı göstereceğim. One minute.
Göster.
Evet. Burası benim yaşam alanım arkadaşlar. Bu alan. Yorganımı ve bokcuğumu buraya getirdim gördüğünüz gibi.
Şöyle.
Evet. Şurada bir adet sobamız. Şurada bir adet masamız. Laptopumu koyduğum yer, gimbal'ımı koydum şarja. İşte çizim kalemlerim falan filan, feslikan. Tabii ki güneşim. Böyle 5 gün Leyla'cığımla birlikteyik. Hazır mısın aşko?
Hazırım. <laughs> Ama değil.
<laughs> Salla, salla baby.
Biz neler bekliyor bilmiyorum.
Bak ne hale koydun beni. Evet, bu süreci sizinle birlikte aşacağız arkadaşlar. Nasıl hissedin Leyla?
Değişik.
Nasıl değişik?
Yani kolay atlatacağımızı düşünüyorum. Sadece birazcık sesim kısık. O da vardı. Hani test sonuçlarının negatif çıkıp da bizim pozitife döndüğümüz o evreyi çok merak ediyorum mesela.
Ben de.
3-4 tane testten sonra nasıl biz bu hale geldik?
Bu hallederken sanki de ölüyor ama tipe bak.
Allah korusun. Yani ilk zamanlara göre tabii ki de normal geçiyor. Semptomlar yok.
Evet.
Yani.
Ben de aynı şekilde arkadaşlar.
İlk gün böyle biraz boğazım ağrıdı demeyeyim, ağrımadı. Sesim gitti aslında. 2-3 kere test yaptırdım. Testlerim hep negatif.
Evet.
Ama gelin görün ki ansızın bir test yaptırıyorum sınava girmek için ve işte o an
Pozitif.
arkasına bunları dedim, hadi siz de yaptırın dedim. Dememe kalmadı.
Hüm.
Bam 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 bam, arka arkaya hepsi pozitif. Aferin aşkım. Arkadaşlık bunu gerektirir aşkım.
Canım. Artık korkuyorum. Ölüme de gidersek beraber gideceğiz diye Allah korusun.
Ben gidersem sizi çekerim, hiç acımam.
İşte ben de ondan korkuyorum.
Hiç acımam. Ben yalnız yapamam her şeyi. Ne bu?
İşte.
Evet arkadaşlar, 4-5 gün boyunca birlikteyiz. Size bu olayı nasıl atlattığımızı anlatacağım. Gerçi dediğim gibi çok semptom göstermedik ama birazcık ses kısıklığı vardı. Onun dışında antijenlerim hep negatif çıktı. Son sınava gitmek için yaptırdığım PCR'ım pozitif çıkınca bir karantina dönemine girdik. Arkasına bizi aradılar. Bugün gittik, bilekliklerimizi taktık derken 5 gün boyunca birlikteyiz. Yeme, içme, gezme, evin içinde gezme ve spor günlüklerimle <laughs> birlikte olacağız. Görüşürüz. Aşkım!
Hepimiz korona olduk.
Mı? Ama en kötü sensin aramızda.
Evet.
Yatak döşek oldu aşkım. Nazarlara geldik, nazarlara.
Acaba niye bu kadar kötü oldum?
Yediğin <laughs> neyse.
Hurmalar.
<laughs> Seni gidi çılgın. <laughs> Neyse.
Ah, neyse iyiyim en azından.
Hadi. Ben gidiyorum şimdi. Büşra'cığımla konuşacağım. Görüşerek.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Dikkat edin.
Yut.
Ay.
Yut. Bu ne ya?
Çok iğrenç.
Yemek zorundasın ye.
İğrenç. Koca karı ilacı.
Kurban ol koca karı ilacını.
Geldi üstüme oturdu pislik mikrop. Burada bir şey var mı?
Hadi şimdi ye.
Herkes görsün çektiğim eziyeti Allah'ım.
Yalan söyleme. Allah çarpar.
Üstüme oturdu Allah şişko patlak. Mahvetti beni.
Allah açılırsın. Hadi.
Hı, bu iğrenç şeyden yedim.
O iğrenç değil.
Sen de ye.
Ben yiyeceğim zaten.
Ye. Herkes görsün yediğini. Ye.
Al. Tadı o kadar değil, abartma.
İğrenç.
Şimdi yemeğini ye.
Leyla'yla varlığımızı sorguladığımız bir gündeyiz şu an.
Daha ikinci gün.
2022'den umutlarımı.
Yok umut yok, sıfır.
<laughs>
<laughs> O dilekten sonra bunun başımıza gelmesi gerçekten sıfır.
Niçin ben ne dedim? Umarım dedim hayallerimizin ötesine geçeceğimiz bir sürpriz yapar bize. Sürprizler yapar dedim.
Evet.
Evet, sürprizler de
<laughs> İşte bak bileğimizde duruyor şöyle. <laughs> Göstereyim. Sürpriz işte.
C E.
En büyük sürpriz.
Evet aşkım. Çok haklısın. Baba.
Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Peki. Allah'ım ne kadar sağlıklı besleniyoruz. <laughs> Aşkım aferin. Bu kız çok sağlıklı besleniyor.
Heh.
Bu hemen Covid'i atlatacak.
Tabii canım.
Aferin sana.
İnşallah hepimiz.
Ve sobacığımızı da yaktık. Benim yaşam alanıma girdik.
Böyle bilekliğim.
Bilekliklerimizi gösterelim. Evet lütfen.
Göster.
Böyle bilekliklerimiz.
Bunlar olmazsa olmaz artık. Ben hep bununla gezeceğim.
Bugün 100 kere bana şey attılar ama internetim koptu diye herhalde.
Aradılar.
Evet. Şimdi bir film izleyecek Leyla'cığımla birlikte. O yüzden ışığı kapatmamız lazım.
Evet.
Bugün de böyle kapatalım ya. Ne yapalım? Sıkıldık yani evin içinde ama Allah'tan.
Nasıl bir aktivite bekliyorsun? Ne?
Yani ben yoga yaptım bugün.
Ben ben uyudum.
İnternette dolandım. Sen bol bol uyudun.
Ama hiç halim yoktu. Ben de yorgunluk ve halsizlik yaptım ondan.
Evet, çizim falan da yaptım.
Onu ben de bir ara yaptım ama sonra bir ağırlık çöktü.
Doldurmam gereken yerler vardı. Onları doldurdum defterde. Yani bence gayet verimli bir gündü benim için.
Tabii.
Sen ne yaptın? Uyudun.
Uyudum. İşte biraz ben de kendimi boyamaya verdim. Öyle. Boyama yaptım.
Aferin kızıma. Hadi ben kaçtım.
Hadi.